İleri Demokrasi'nin fotoğrafını gördüm. Özgür Özel, Devlet Bahçeli ve Reis çok güzel poz vermişler arkadaşlar. Kıbrıs çıkarmasının yıl dönümünde. Keşke oraya Meral Akşener'i de alsalardı ve birbirlerinin de elini tutup böyle havaya kaldırsalardı. O seçim gecesi seçimi kazandıktan sonra balkon konuşmalarında yaptıkları gibi birbirlerinin ellerini tutup da böyle bir takım olarak hurra hepsi ellerini kaldırsalardı. Tabii Hüdapar'ı da almaları gerekir. Hüdapar tam ortaya Devlet Bahçeli'nin elini tutacak şekilde konuşlanması gerekir. Tabii oyun bozanlık yapıp yeniden Refah Partisi'nin Erbakan'ı bırakıp gitti ama işte boşluklarda doluyor yani. O giderse Özgür Özel gelir, o giderse Meral Akşener gelir. Meral Akşener Müsavat Bey'i de çağırsaydı iyi olurdu. Hep birlikte orada olmaları gerekir. Birlik beraberlik günüdür. İşte böyle günlerde birlik beraberlik olacak arkadaşlar. Yıllarca o CHP, PKK filan dediler, olur mu şimdi? AKP, CHP, MHP, Hüdapar ne güzel olmuş. DSP'yi de küçük harflerle aşağıya yazmalılar da İyi Parti'yi nasıl yazacaklarını herhalde tam oturtamadılar. Çünkü Müsavat'ı da çağırsalar mı olacak yoksa sadece Akşener'i mi alsalar? İşte orada bir sıkıntı var herhalde. Yoksa Meral Hanım da gider orayı onurlandırırdı yani birlikte. Özgür Özel'in olduğu yerde Meral Hanım'ın da olması yakışır. Hüdapar'ın olması yakışır. Ne dersiniz arkadaşlar?